Herkese merhaba arkadaşlar, Blackpink B M iklim zirvesi için iklim değişikliği hakkında konuştu. Öyleyse videoya geçelim. Blackpink bu sefer platformlarını iklim değişikliği konusunda farkındalık yaratmak için kullanıldı. dokuz Aralık'ta grup resmi YouTube kanallarına yükledikleri bir videoda dünyanın değişen iklim sorunuyla ilgili düşüncelerini paylaştı. Blackpink'in performanslarının kısa bir montajıyla başlayan videoda üyeler sırayla doğal yaşam alanlarının kaybı nedeniyle hava koşullarında meydana gelen değişiklikleri anlatıyor. Blackpink ayrıca doğal yaşam alanlarının gezegen için neden önemli olduğunu vurguluyor ve hayranlarını bir fark yaratmaya yardımcı olmaya çağırıyor. Videoyu Kasım iki bin yirmi birde Birleşik Krallık'ta gerçekleşecek olan B M İklim Değişikliği Konferansı'nı duyurarak bitiriyorlar. Ve biz de onlara yardımcı olalım. Sizin bu konu hakkında düşünceleriniz neler? Yorumlara düşüncelerinizi yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.